TEORİK VE SAHA EĞİTİMLERİNİ BAŞARIYLA TAMAMLAYAN ELAZIĞ BELEDİYESİ ARAMA KURTARMA EKİBİ'NE DÜZENLENEN TÖRENLE BELGELERİ TAKDİM EDİLDİ. Öte yandan Elazığ Belediyesi tarafından başlatılan Erişilebilir Afet Eğitimi Projesi'nin eğitimleri de başladı.
Elazığ Belediyesi bünyesinde görev alan ve gönüllü olarak çalışmalarını sürdüren Elbak, olası afetlere karşı hem teorik hem de uygulamalı olmak üzere eğitimlerini tamamladı. Saha uygulamalarının ardından hafif düzey kentsel arama kurtarma akredite sınavına da katılım sağlayan Elbak için belge takdim töreni düzenlendi. Elazığ Belediyesi Bünyamin Eroğlu Kültür ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen törene Elazığ Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Sabuncu, AFAD Elazığ İl Müdürü Doktor Cafer Giyik ve davetliler katıldı. Törende konuşan AFAD Elazığ İl Müdürü Doktor Cafer Giyik bugüne dek Elazığ'da toplam 8 ekibin akredite edildiğini belirterek toplam 470 kişinin AFAD'a profesyonel arama ve kurtarma desteğinde bulunacağını dile getirdi.
Akreditasyon sistemiyle bugüne kadar Elazığ'da şu an sınav aşamasında olanlarla beraber 8 ekibimizi akredite ettik. En son belediyemizin Elbak ve bir kurumumuz daha vardı. Onlar Karayolları 8. bölgeyi de akredite ettikten sonra şimdi sırada 7 ekibimiz daha var. Bunları akredite ettikten sonra 470 kişiye ulaşmış olacağız. Bu 470 kişi ne yapacak? Bize profesyonel arama kurtarma desteği verecek arkadaşlar. Şu an AFAD İl Müdürlüğü'nde profesyonel çalışan arama kurtarma personeli sayısı 32. Türkiye'de de biz bu projelerle akreditasyon sistemiyle şu an kamuda 3500 kişi varken bu sistemle beraber 200 binlere ulaşmış durumdayız.
Elazığ Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Sabuncu da AFAD ekiplerine kendilerine verdikleri desteklerden dolayı teşekkür etti.
Bildiğiniz gibi geçen yıl Belediye Başkanımız Sayın Şahin Şerifoğulları'nın direktifiyle kurmuş olduğumuz Elazığ Belediyesi Arama Kurtarma ekibinin bir yıl boyunca çeşitli şekilde eğitimlerini gerçekleştirdik. Bu konuda AFAD İl Müdürlüğümüzün büyük destekleriyle hem ekibimizin donanım anlamında hem eğitim anlamında birçok eksiklerini tamamlayarak bugün de akredite olmuş bir Elazığ Belediyesi Arama Kurtarma ekibine kavuşmuş olduk. Kentsel arama, hafif ölçekli kentsel arama kurtarma timi olarak Elazığ Belediyesi Arama Kurtarma timimiz 29 kişilik bir ekiple tam donanımla ve eğitimli bir halde akredite olarak ilimizde, civar illerde veya tüm Türkiye genelinde ihtiyaç olduğu her yerde Arama kurtarmaya yardımcı olmak üzere hazır bir hale gelmiş oldu.
Konuşmaların ardından törende eğitimleri başarıyla tamamlayan ELBAK'a belgeleri verilirken AFAD yetkilileri ve uzmanlarına da ödül takdim edildi. Öte yandan Elazığ Belediyesi'nin AFAD'la ortaklaşa yürüttüğü proje kapsamında Türkiye'de ilk kez hayata geçirilen ve Fırat Kalkınma Ajansı tarafından desteklenen Erişilebilir Afet Eğitimi Projesi başladı. Türkiye'de ilk kez erişilebilirlik ve hassas gruplar konusunda afet sonrasında Elazığ Belediyesi Arama Kurtarma Ekibi ile birlikte Harkut ve Kırmızı Montlular Yardımlaşma Derneği üyelerinin birebir müdahale süreçlerinde aktif rol almasının sağlanmasının hedeflendiği eğitim programı 8 gün sürecek. Eğitim programında konuşan Elazığ Belediyesi Ar-Ge ve Proje Birim Sorumlusu Seda Akliman, projenin afetlere kapsayıcı bir bakış açısı kazandırılması amacıyla hayata geçirildiğini söyledi.
Bu proje afetlere yalnızca fiziksel açıdan değil, aynı zamanda insani, kapsayıcı ve erişilebilir bir bakış kazandırmak amacıyla hayata geçirildi. Çünkü afet sonrasında yalnızca müdahale etmek değil, doğru iletişim kurmak, güven hissi oluşturmak ve psikososyal arttırmak da en az müdahale etmek kadar önemlidir.
AFAD Elazığ İl Müdürü Doktor Cafer Giyik çözüm ortaklığını büyütmek ve gönüllülük sistemini artırmak istediklerini dile getirdi.
AFAD koordinatör bir kurum ama AFAD'ın tek başına yapabileceği bir iş değil elbette. O yüzden bu çözüm ortaklığını büyütmek bizim için çok değerli. Gönüllülük sistemini büyütmek çok değerli. Yine bunu eğitimle ancak başarabiliriz. Erişilebilir afet eğitimi çalışmasını yapıyoruz. Bu da son derece önemli.
Fırat Kalkınma Ajansı Genel Sekreter Vekili Mehmet Şirin Budancamanak erişilebilir afet eğitimlerini önemsediklerini kaydetti.
Bugün bu erişilebilir afet eğitimi teknik destek projesi de bu program kapsamında desteklediğimiz önemli projelerimizden biri. Özellikle depremde ve afet durumlarında, acil durumlarda, depremlerde özel niteliği bulunan dezavantajlı kırılgan grupların özel durumlarına yönelik müdahale ve tekniklerin öğretileceği 8 günlük uygulamalı ve teorik eğitimlerin yer alacağı bir eğitim. Bizler depremde AFAD'ın, devletimizin ve milletimizin acil durumlarda ne kadar hızlı ve ne kadar etkili müdahale ettiğini gördük. Bununla da her zaman gurur duyuyoruz. İnşallah bu projeyle de özel nitelikli kadınlar, çocuklar, yaşlılar, engeller gibi gruplara yönelik müdahale teknikleri açısından önemli eğitimler olacağını düşünüyoruz.
Elazığ Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Sabuncu da düzenlenecek eğitimlerle projenin dezavantajlı bireylere yönelik önemli kazanımlar sağlayacağını ifade etti.
Bu projeyle tehlike ve afet anında özellikle dirençli kentler oluşturulması anlamında önemli bir adım olduğunu düşündüğümüz dezavantajlı ve kısıtlı bireylere yönelik arama, kurtarma Arama ve kurtarmadan sonra toplanma merkezlerinde, çadırlarda, karavanlarda yerleştirilme gibi konuların eğitimi gerçekleştirilecek.